Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün yine gezmeye gidiyoruz. <laughs> İşten geldim. Şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar? Birkaç paketimiz var, onu geri vereceğiz. Bir paketimiz var, onu almamız lazım. Ondan sonra da böyle biraz dolaşacağız Turgut'la.
Spezial Müller.
Ama size çok istenilen Müller turunu çekeceğim bugün. Çünkü o da planlarımın arasında vardı ve yorumlarda yazılmıştı. Maalesef Rossmann yok Viyana'da. O yüzden Rossmann'ı çekemiyorum. Ama Müller'i çekeceğim size. Müller'den neler alınır, ne, neler gezilir, neler bakılır onları göstereceğim. Bazı devamlı aldığım ürünler var. Onları çekeceğim size. Ve Müller, Müller'in kendi markası olan eşyaları çekeceğim özellikle. Çünkü onlar hem uygun oluyor hem kullanışlı oluyor. Birkaç böyle vazgeçilmez ürünleri de var. Çok seviyorum o yüzden Müller'i. Sizler için de bir Müller turu yapıyorum şimdi. Ee, görüyorsunuz. Bakın işten sonra sizin için dışarı çıktım. Hemen onu halledeceğim. Sizler için güzel bir video çekmeyi planlıyorum. Daha sonrasında arkadaşlar zaten eve geleceğim. Evde böyle e, iş için bir şeylerim gelecek, paketlerim gelecek, diş fırçası falan. Ondan sonra da Turgut'la bugün burger yapacağız. Dün balığımız çok güzeldi. Göz hakkınızı helal edin, göstermedim ama yine de çok güzeldi.
Vallahi bir de
Balık ekmek yaptık böyle tam böyle şey Eminönü gibi oldu değil mi?
ne güzel oldu. Yani.
Öyle yani dün, dün biraz şeyli geçti. Dubai çikolatamı da görüyorsunuz zaten şimdi. Aa, koyacağım arkasına mı koyayım önüme mi koyayım bilemedim ama Dubai çikolatasıyla mı başlayayım? Dubai çikolatasını sonra koyarım olmadı belki. Bir Dubai çikolatası yapmışım arkadaşlar. Yani aslında şunu demem lazım. Biz ilk defa denedik Dubai çikolatasını. Ben daha hani herkes böyle o kadar övünce daha fazla bir şey bekliyordum yani böyle ahım şahım daha yani. Hani güzel mi? Çok güzel lezzeti.
Evet güzel yani.
Hani o tartışılmaz ama o kadar para verip de yani onu satın almak, kendiniz bile yapsanız yani o fındık kreması falan çok pahalı bence. Um, ama bence yani o kadar büyütüldüğü kadar şey yapıldığı kadar bir şey değil yani. Onu demek istedim buradan. Um, ambulans önümüzden gidiyor. İnşallah Rabbim kim içinde varsa şifasını versin. Böyle yani böyle bence büyütecek bir şey değil ama çok güzel yani denemek lazım bence. Bir denemiş olmak lazım. Ama olsa da hep yesem dediğim bir şey de değil yani öyle büyütülecek kadar gözde bir şey değil.
Yok değil mi? Millet Türkiye'de açtım İstanbul'a girmiyor sırasına giriyor.
Yapılması da zor bir şey değil bence. Kalıbınız, ben kalıbını Amazon'dan almıştım bu arada. Ama zaten o videoya bu videonun sonuna ya da öncesine veya başka bir videoya, bu video olur, uzun olursa başka bir videoya eklerim. Yani o Dubai çikolatasını da deneyin derim benim yaptığım şekilde. Neyse arkadaşlar, o videoyu uzun tutmadan sizi alışverişimizle, gezmemizle baş başa bırakıyorum.
Şey diyecek.
Ne diyecektim?
Dings, hani bir de İstanbul'da millet sıraya giriyormuş ya o Dubai çikolatası.
Aynen aynen onu anlayamıyorum yani o kadar.
Şey diyecektim şimdi yorumlarda hani yazmışlar ya Allah razı olsun e, namazınız kabul olsun falan filan diye. Arkadaşlar bizim hani tabii ki dinle reklam olmaz falan şey olmaz. Hani kimse yanlış anlamasın. Ve bence de iyi bir şey böyle hani Namaz kıldığımızı da söylemek falan. Ee, hem belki bazı arkadaşlar da vesile olur. Onu diyecektim, istediğiniz kadar malınız mülkünüz olsun, paranız olsun. Allah o huzuru size vermezse her şey boş arkadaşlar. Bu dünya biliyorsunuz kısa.
Yani.
Onun için ne yaparsanız Allah kabul etsin.
Arkadaş biz e, kıldım hani Turk Turgut daha uzun süredir kılıyor maşallah. Hani ben de çok olmadı başlayalı ama bir, bir başladım bir bıraktım yani, yalan değil. İnsan işte maalesef şeytanın şeyine giriyoruz bazen biz insanlar.
Nefis hep yanımızda.
Nefisimize yani bu yeme gibi aynı.
Yenik düşüyoruz.
Ama namaz farz olan bir şey ve mecbur kılmamız gereken bir şey. O yüzden inşallah biz de e, Rabbim nasip etsin yani devamını kılmayı.
Allah herkese nasip etsin.
Yani güzel, bize huzur veriyor, bize mutluluk veriyor. Daha iyi hissediyoruz kendimizi mani, hani manevi açıdan çok bir e, yani içiniz çok rahat oluyor.
O huzur da hiçbir şeyde yok.
O huzur aynen. O yüzden inşallah Rabbim isteyen, e, dileyen herkese nasip etsin diyorum. Neyse arkadaşlar, sonra görüşmek üzere.
Ve dua da ediyoruz. Dua isteyenler dua ediyoruz arkadaşlar.
Sizler için dua ediyoruz aynen.
Aklınız kalmasın.
Bütün sevdiklerimize ve bizi takip edenlere, bizi böyle destekleyenlere, güzel yorumlarını eksik etmeyen arkadaşlarımın hepsine güzel güzel dualarımızı gönderiyoruz. Rabbim inşallah hepimizin ettiği dualar, birbirimize ettiği duaları kabul etsin canlar. Şimdi alışverişle başlayalım.
Mülle'ye başlayalım hayatım.
Hadi bakalım.
Hadi başlayalım o zaman.
Şöyle Mepal markası çok güzel şeyler var. Bunlar gerçekten uzun ömürlü ve kaliteli oluyor. Bunlar biraz pahalı fiyatları ama gerçekten uzun ömürlü. Şişeleri bile öyle.
Marka ya.
Aynen ben çocuklara da alıyordum böyle. Mesela şunlar bile müsli yapmaya ne kadar güzel. Ve gerçekten kaliteli yani.
Bak şu.
Şöyle çatal bıçak mesela çocuklara okula bazen bir şeyler koyuyoruz ya yanlarına koymak için. Gerçekten şöyle buranın tabak çanağı da güzel oluyor bakın.
Biz de buradan aldık ya.
Biz de buradan almıştık.
Buradan aldık.
seksen euro. Neyse böyle bir konuşayım, müzik çok şey olursa arkadaşlar. Şeye geçeceğim bir de bak böyle rengi varmış. yetmiş euro.
Bu da yetmiş euro şuratını.
Ve böyle baktım kahve, filtre kahve seti varmış seksen euroya. Bu da tatlı duruyor. Şöyle bakalım daha neler var. İş, deneyeniz var mı arkadaşlar? İşe yarıyor mu? Gömlek koymuş kendi ütülüyor ya. altmış euro.
Olabilir değil mi? Sıcak buhar yapıyorsam ama kesin tek buhar yapıyor.
Aynen belki bilmiyorum. Bize ne lazım aslında biliyor musun aşkım? Bu lazım.
Ütü masasına şey mi?
Çünkü bizimkisi çok kötü ama hangi?
Üstünde vardı değil mi ben gördüm.
Ha, Action'dan belki bir tane alırız. Çünkü bizimkisi bayağı kötü yıprandı.
Şatsı baksana şöyle bir.
Bakın arkadaşlar. Bu da indirimdeymiş. seksen eurodan kırk üç euroya düşmüş.
Yarı yarıya düşmüş bunlar.
Ha, bu da yüz, yüz beş eurodan yarı yarıya düşmüş.
Akülü bunlar değil mi?
Ha bak şu iyi olabilir akülü. Evet. Bir de şu varmış bakın şöyle. Ama şu iyi olabilir çünkü bunlar böyle çıkarıyorsun şey yapıyorsun ya. Bizim ütümüz var şimdi iyi. Değil mi aletleri arkadaşlar? Acayip güzel olabilir yani gerçekten de. Bakın puan rengi yirmi bir euro. Mikromabrasyon bu neymiş? Ha bu. Ne işe yarıyor acaba? Bakın peeling yapmak içinmiş. Yüzünüzü temizliyormuş şöyle. Hmm. Gesichtsbürste.
Alırsın hayat.
Şu altmış euroya düşmüş doksan iki eurodan ama işe yarıyor mudur acaba gerçekten dışarıdaki yüz temizlikleri, yüz temizliklerinin işini görüyor mudur acaba, onu merak ediyorum çünkü.
İyi marka değil mi? Almanya'da satıyor ya böyle. Alalım mı?
Salata. Bu da on üç euroya düşmüş on sekizden rengi. Salata yapınca böyle yanınıza. Hatta içinde şeyi bile varmış, sosluğu böyle. Aslında bu çok güzel olabilir biliyor musun salata yapmaya.
Değil mi?
Hazır salatanı yapacağım böyle yiyeceksin. İçinde soslu sos şeyi de var bak.
Şansa on üç oraya düşmüş.
Aynen. Bunu alsam mı acaba?
Alalım mı?
Bunu alıyorum arkadaşlar. Çünkü bu aralar salata yemek daha fazla iyi olacak benim için. Bu da çok iyi arkadaşlar. Ben çocukların beslenme çantasını öyle sistemadan almıştım. Şunlardan hatta. Azra ile Yiğit'inki bunlardan. Bakın şöyle içi de bayağı geniş. Üstleri kalkıyor bunlar. Şöyle. Fiyatı on beş elli. Halı da var. Sıvı yağlarınızı çok kullanmayın diye yirmi dört euro sıkmalı var. Hani.
Yağ bağlanınca böyle bir şey çıkarmış.
Yok, zayıflamak için de iyi biliyor musun işte. Hani böyle az kullanmayın yağlı.
Değil mi?
Hani B M F'leri şeyleri de çok güzel oluyor ya arkadaşlar. Bakın bu elli euro ama güzeldir kesin kalitesi. Böyle smoothie yapmak için. Bir tane şey var, elli euroya düşmüş yüz on eurodan aşkım.
Göster. Ama şey haznesi küçük galiba.
Kochtopf. elli. Ha, olabilir. iki nokta yedi.
Küçük bir şey galiba. Hı, çok küçük.
Bakın şu benim pizza makinelerinin başka markası, Ferrari markası seksen euroya düşmüş yüz eurodan. Arkadaşlar alırsanız.
Seninki fazla az.
Bakın Küchenmaschine seksen euro. Bu da yüz euroya düşmüş yüz yirmi beşten. Bakın Bosch markası. Şöyle. Bunlar var seksen euro, yüz kırk eurodan düşmüş bütün seti. Bu da varmış yüz seksen euro.
Şey Thermomix'i mi taklit yapmışlar acaba, değil mi?
Yani onun taklidini digital yapmışlar ama baksanıza arkadaşlar.
Ya da şekli içine için taklit.
Çok güzel bence. Aynen öyle bir şey herhalde. Şeyler var. on altı doksan, on altı kırk dokuza.
Allah Allah, yumurta açar.
Bunlar pahalı olması iyiymiş aslında Türk kahvesi ama pahalı. Bağışlayalım.
Valla bizimkiler iyi çıktı.
Evet arkadaşlar bunun kokusu da çok güzel. Gerçekten. Fiyatı da güzel. <laughs> Ama gerçekten kokusu muhteşem. Tavsiye edebilirim size. Denemediyseniz deneyin. Burada böyle indirimli setler gelmiş. Parfüm hastası olan ben. Biliyorsunuz. Ve mutlaka almanız gereken ürünlerden birisi bence şu, bu el sabunlarına bayılıyorum ben. El sabunları gerçekten çok güzel. Hatta bakın böyle elektrikli çıkmış kendi markasını dolduruyorsunuz on beş euro aşkım. Bak ne güzelmiş. Ablam şunu kullanıyormuş. Dedi ki çok güzel. Bilmiyorum. Şu Fenyal markasını. Sizin için deniyorum hemen koluma.
Böyle biraz kremsi duş jeli kokusu var gibi. Hani seviyorsanız o kokuyu, bayağı da iyi satılmış. Hani mesela uygun bir markalardan arıyorsanız bu Lariv'leri deneyin mutlaka. Şunlar da çok güzel. Şu markada. Yani bunlar uygun günlük kullanmaya bence çok güzel bu Lariv'ler. Bu da yeni çıkmış herhalde. Hatta hiç kalmamış arkadaşlar bakın. Hani ilginç. Deneyeyim hemen. Ay çok güzelmiş arkadaşlar. Kaçırdığıma inanamıyorum. Mutlaka alın. Çünkü çok güzel kokuyor ya. Tüh. Hiç kalmamış bakın. Arkadaşlar muhteşem. Sanki Gucci sıkmışım gibi üstüme var ya, şu Gucci Bloom gibi. Böyle küçük hediyelik setleri de varmış on sekiz euroya ama şunu bulursanız kaçırmayın, alın derim size. Bu, bu zaten Lariv'lerin hepsini ben çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Ama maalesef o kadar iyi ki hemen gitmiş. Mesela şu da yeni çıkmış. Bunu da hiç görmedim. Bu da çok süper. Ama bir kokusunu koklayalım. Ay üzüldüm aşkım. O kadar üzgünüm ki şu anda. Bak şununla şu yeni gelmiş şu.
Hı hı.
Acayip güzel kokuyor ama hiç kalmamış.
Ha.
Ama nasıl güzel kokuyor. Bak birisi şu Blooming.
Ha, bilmiyorum, acayip şey.
Birisi de şu. Şu ama.
Allah Allah. O şey burada bir kadehim de var evde ama Müller'e geliyor da.
Hiç kalmamış. Bir D M'e bakayım ama Müller'da olmayan olmuyor. Ay çok üzüldüm arkadaşlar. Kaç, kaçırdığıma inanamıyorum.
Ama kalıcı mı işte?
Ama Lariv'leri biliyorsun ya, Lariv'ler iyi oluyor. Diyorum. Şunu deneyiniz var mı arkadaşlar aranızda bilmiyorum. Kırık saçları alıyormuş. Hatta şu anda bakın bir tane kalmış yetmiş euro. Aslında denemek istiyordum bir ara. Ama bilmiyorum. Böyle kırık saçları yok ediyormuş. Bilmiyorum doğru mu?
Aslında bunlar da mı güzel mesela?
Evet onlar da güzel oluyor. Pink red küçük.
Çok güzel.
Seti dört euroya düşmüş bakın arkadaşlar. Onlar da güzel oluyor. Hatta kızlar hep onlardan da alıyorum ben. Yani şunu da denemek istiyorum ama yetmiş euro da biraz pahalı geliyor bana. Ama bir bakalım. Çıkmış. Kuaför boyası diye. Şöyle fiyatlar da gayet uygun bence. Yani denemeye değer bence. Bakın hatta şöyle şeyler bile çıkmış. Bunlar da ekstra satılıyor böyle boyayı karıştırıp. Fırçası mırçası hepsi var. Bakın. Hatta kräftiges Haar gegen Haarbruch diyor. Allah Allah. Mesela çok ilginç. Bunlar da bu Syoss'lar da iyi oluyor. Hatta tarağı içinde yedi euro iki tanesi arkadaşlar bakın. Şöyle bunlar da güzel oluyor şampuan olarak. Neler gelmiş. Şunların tatlılığına bakın. Bunlar da bade bomba. Suyun içine atıyorsunuz da böyle şey oluyor ya. Gömme banyo yapanlara. Setleri de var bakın arkadaşlarınıza hediye almak isterseniz. Şu el kremlerin tatlılığı ne demeli? Çok güzel. Bir deneyeyim mi? Deneyeyim.
Şöyle elime sıktım hemen birazcık bakın. Bir bakalım nasılmış. Çok güzeldir ya burası. Bu böyle bir şey köşesi galiba. Özel bir köşe. Hmm, çok güzel. El sabunu. Bakın şöyle var. Güllü bir oranj portakallı var ve üzümlü var. Ay çok tatlı ve beş euro fiyatı iyi bence. Ay çok güzel arkadaşlar. Alsam mı bir tane kendime? El kremi de çok sürmeyen bir insanım ama. Ama bunları çok sevdim. Şekli de güzel. Bakın insana görüntü nasıl bir şey aldırmak hissi veriyor. İnanamazsınız. Onun şeyleri açtım, ucuzlamış bak onu.
Düşmüş ya.
Altı euroya düşmüş. Hı hı.
Benim peşime bak,
Şu şampuanın kokusuna bayılıyorum bu markanın. Ondan sonra cuma şampuan tavsiyem benim. Başka mesela şu bir arkadaş önerdi. Bu Gu'lar kendisi kullanıyormuş. O da bunlardan çok memnunmuş. Bana öyle söyledi. Hatta YouTube'da yorumlarda bulabilirsiniz. Yorumlara yazmış. Şunlar da mesela kıvırcık saçı falan için iyi. Biraz fiyatı pahalı. Bunlar da çok güzel. Hani bunlar da biraz pahalı ama gerçekten çok güzel. Şunun bende make-up'ı var. Bir de ruju var. Bundan da çok memnunum. Yani Yves Saint Laurent'un. Dior zaten muhteşem ama biraz tabii ki pahalı. Bakın şu mesela şeyleri var. Hani şöyle bakın. Çok güzel parlıyor. Estee Lauder'ın bir tane vardı arkadaşlar. Günlük biraz pahalı ama çok güzel. Hatta bakın otuz beş eurodan otuz euroya düşmüş. Bunu çok seviyorum. Çok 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 çok. otuz euroya. Bu günlük yani tam makyaj da değil, böyle ortası bir şey. Çok güzel ama. Ama o kadar aldım ki almasam daha iyi aşkım.
Ama var mı?
Yok da hani ama bir sürü aldım ben ya.
Al. Hangisi?
Göstermeyeceğim. Turgut bana illa alacak bu.
Bu değil mi?
Hı.
Paralarınızı şuna at.
Bunlar da bakın ben size söyledim zaten az kalmış. Bunlar çok güzel kokuyor bu Elie Saab'ın parfümleri. Şöyle baksanıza paketi de güzelmiş. Highlighter. Artist bunlar da şey göz şeyi. Şu maskarayı denemediyseniz deneyin. Panorama çok güzel. Bunlar da güzel oluyor. High Sky'lar. Evet arkadaşlar bu Shiseido'yu dedim size zaten. Shiseido mu Shiseido mu? Çok güzel bunların ürünleri. Bunlar Tokyo'dan e, gelen ürünler bu arada. Ben daha demin Japon Korean dedim ama Tokyo.
Yasemin kararsız kaldı.
Yani kararsız kaldım.
O mu? Bu mu? O mu?
Bu setini mi? Bu setini mi? Şu setini mi?
Kullananlar yazsın. Hangisini kullandığınızı.
Hangisini alsam diye kararsız kaldım şu anda. Ben şöyle biraz daha cildime bakayım istiyorum. Güzel olsun istiyorum böyle temiz.
Hayır. Parfüm parması.
Ama düşünüyorum. Alsam mı almasam mı?
Evet canlar, bu Rexona'nın şeyleri de güzel oluyor. Deo'ları ben bunlardan da kullanıyorum. Ama şu Botalko'lar da güzel oluyor. Bakın bunlar terlemeye birebir. Gerçekten güzel deodorantlar. Bunları da tavsiye edebilirim size. Müller'e geliyorsanız mutlaka alın. Hani ve bu Aveo markasının ürünleri de çok güzel oluyor. Gerçekten kendi ürünlerini de çok seviyorum bu Müller'ın. Bakın şunu da alın mutlaka. Bad und Shower Gel şu oluyor herhalde. Aynen. Şunu da mutlaka alın. Hmm, çok güzel. Bakın Lenor'ların da güzel çamaşır ilaçları çıkmış. Çok güzel. Lenor zaten güzel başlı başına. Ondan sonra bu kendi markaları da çok güzel oluyor arkadaşlar. Bunları da mutlaka deneyin. Arkadaş sormuş. Bunu ben çamaşırların içine atıyorum. Soda çok güzel temizliyor. Şunu da kullandım mutfak temizliğine ama sirke de yeterli bence. Yeni çıkmış bakın. Bunları da mutlaka deneyin. Bunlar da güzel oluyor bulaşık, bulaşık ilacı olarak. Seviyorum bunları. Bakın. Hem rengarenk. Şu da güzel. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Saçım başım da darma duman. Ee, biz neler aldık? Şimdi onu göstereyim size bir. Müller'den birkaç bir şey aldık tabii ki. Almaz olur muyuz? Yasemin almaz olur mu? Aldım. Yani fiyata bakın arkadaşlar. yüz altmış iki euro ödedik. Neyse. Şöyle bir göstereyim. Çok uzun zamandır istediğim bir şeydi aslında ama çok pahalı diye almadım. Yalan değil. Shiseido markasının böyle ürünlerini denemek için aldım. Dene, deneyeceğim. Ondan sonra size de söyleyeceğim. Çünkü bunu bir Pandorf'ta ben bir dükkana girmiştim. Orada kadın bana önermişti. O zamanlar çok pahalı geldi gözüme, almadım. Turgut da dedi kendini ödüllendir Yasemin dedi. Ben de böyle aldım yani. O yüzden de çok mutluyum. Bunları deneyeceğim.
Sen ödüllendir değil.
Cildimi temizleyeceğim. He?
Ödüllendir demedi.
Ne dedim?
Bırak izin ver karımı şımartayım dedi.
He, bırak karımı şımartayım dedi. Beni şımarttı kociş.
Şımart.
Sağ olsun. Bunu aldım. Deneyeceğim artık, cildime daha iyi bakmak istiyorum arkadaşlar. Hatta bir makine göstermiştim size, orada çektim Müller'de. Aynısı Amazon'da daha ucuz. Ama Amazon'da pek iyi yorumlar yoktu ama bir tane daha buldum. O da böyle cildinizi kazıyor gibi böyle bir alet var ya. Onu alacağım Amazon'dan. O da onu da sipariş edince size gösteririm zaten. Çünkü cildimi böyle daha temizleyip daha böyle güzel bakmak istiyorum. Ondan sonra şu da mesela günlük Estee Lauder'ın otuz beş euro, normalde otuz euroya düşmüş.
Sagt dir dieser Marke was?
Böyle makyaj yerine kullanabileceğiniz sade ama çok güzel gelen cildinize bir ürün. Hani denemediyseniz mutlaka bir şans verin. Güneş koruyucusu da var on beş şeylik, faktörlük.
Ne gerçekten günlük bakıma çok güzel bence. Hem böyle hafif böyle bir ışıltı veriyor yüzünüze. Uzun zamandır almıyordum. Yine bir kere alayım dedim şimdi. Aslında devamlı kullanmak lazım bunları da. İşte ben de bazen diyorum ki aman boşver ucuzunu al. Sonra pişman oluyorum gerçi cildime dokunuyor bazı şeyler. Ama gerçekten çok iyi bir ürün. Sonra biliyorsunuz zaten onun bir açıklaması gelecek. Ama ben bunu kendim deneyip kendim önce yapıp sonra sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle bir salata kasesi demiştim orada zaten. Mepaller çok iyi bir marka. İçerisinde de sosluğu var arkadaşlar. Şöyle bir açayım, olmadı bir size göstereyim. Ee, akşamları biraz daha fazla salata yemek istiyorum. O yüzden kendime böyle hazırlayacağım gün öncesi. Ondan sonra gelince böyle acıkınca hemen yiyebileyim. Şöyle bir şey var üstünde sıkı tutsun diye. Kapağı da şöyle açıyorsunuz bir. Buraya mesela tavuk etlerinizi falan koyabilirsiniz veya peynirinizi falan. Bu da sosluk. İçerisine zeytinyağınızı, limonunuzu falan. Ondan sonra şöyle bir altı açıyorsunuz. Bakın bayağı zor açılıyor zaten. Yani vakumlu güzel. Buraya da salatanızı koyun. Üzerine de işte domatesinizi, peynirinizi, tavuk etinizi falan koyun. Sosunuzu da hazırlayın şöyle. Ya hem işe götürebilirsiniz hani çalışıyorsanız veya böyle hazır bir önceki günden böyle akşamdan hazırlayıp ya da sabahtan mesela hazırlayıp akşama yiyebilirsiniz. Bence çok güzel ve gerçekten bu şekilde de insan kendini motive edebiliyor ve e, hani hazır olduğu zaman başka bir şeyler aramıyoruz. O yüzden bence süper yani. Ben çok beğenerek ve severek aldım. Bu siyah rengi on sekiz eurodan on üç euroya düşmüş. Öbür renkleri hala on sekiz euroydu. Bilginiz olsun. Sonra Turgut'la bu aralar çok çay içiyoruz böyle akşamları. Kahveyi biraz, kahveyi çok içiyoruz. O yüzden biraz azaltalım diye çaya geçtik. Şöyle bir Bratapfel çayı varmış, bu elmalı tarçını falan oluyor.
Ama şimdi yine kahve yapacağım.
Bunu çok seviyorum. O yüzden bunu aldım. Ve arkadaşlar mutlaka almanız gereken bir ürün daha. Bu böyle e, oriental Persian, böyle biraz daha oriental bir duş jeli ama kokusu ve kalıcılığı muhteşem. Çeşitlileri de var, mutlaka deneyin. iki doksan dokuz. Aynı şekilde Müller'de bulabilirsiniz. En sevdiğim duş jellerinden biri. Bunu da Belinay da çok seviyor. Böyle vanilyalı. Bunun çeşitleri de çıkmış, bilmiyordum. Ama ben bunda hani uyuyabilirim yani içinde. Bunun e, kremi de var. Acayip güzel kokuyor. Parfümü de var. Çok güzel kokuyor. Mutlaka almadıysanız bir alın, deneyin derim. Yani gerçekten pişman olmayacaksınız. Ondan sonra bir de yeni el kremi keşfettim orada. Gördünüz zaten, gösterdim size. Şöyle. E, bunu da mutlaka deneyin derim yani, böyle bir alın. Çünkü dokunuş, dokusu ve kokusu muhteşem. Göstermedim galiba şimdi tam. Şöyle çeşitli şeyleri var. Ben bu üzümlüyü aldım. Böyle hafif hafif bir üzümsü kokusu var. Üzümsü. <laughs> Yani bunun bir e, güllüsü var ve de portakallısı var. Portakallısını da merak etmedim değil. Güllüsü de güzel kokuyordu. Bunun kokusunu bu e, Üzüm ve vanilyaymış. Şöyle orada şey yapamamıştım ama burada gördüğünüz gibi bir tane de bundan aldım. Ee, alışverişlerimle çok mutluyum. Şimdi birkaç da Billa'dan aldık.
Ben de bunu aldım kendimi şımartmak için.
Benim şey geldi. Bir de oradan uğramışken Billa'ya uğradık. Çünkü benim iş için böyle birkaç bir şey lazımdı. Bunları işe kullanıyorum arkadaşlar. Elma çocuklarla böyle kreş çocuklarına taze ve sağlıklı sebze meyveyi öğretiyoruz. Yine aynı şekilde peynir. Bunu da ekmeğin üzerine sürüyorum onlara böyle denemeleri için. Ondan sonra böyle ekmekler. Bunlar böyle taze böyle ikili ikili oluyor. Küçük küçük kesiyoruz, deniyoruz yani açıkçası. Marul indirimdeydi bir euro. Bir tane daha aldım. Havucu işi, işim için aldım yine. Onları iş yeri ödüyor. Onun faturasını ayrı alıyorum. Ondan sonra Turgut kendini şöyle sürme peynirlerden aldım. Bunları çok seviyor. Şu acılı peynir gibi. Şöyle göstereyim. Liptauer Schaf.
Mükemmel.
Bunları ekmeğe sürüp sürüp yiyor akşam benim kocam. Ondan sonra kendine şöyle iki tane yine ekmek aldı. Bunları da çok seviyoruz.
Bak sağlıklı ekmek ama bunlar.
Aynen, bunlar biraz fiyat pahalı oluyor ama çok güzel oluyor tadı. Ben kendime şöyle aa, protein ekmeği aldım. Bir de Turgut kendine bal almış. Bayağıdır yemiyordu bal. Ve ben şundan aldım bir tane arkadaşlar. Kurabiye yapasım var bir ara. Evde bulunsun dedim. Bu da beyaz çikolatalı. Bakın arkada yiyor ve ben hala açım, saat iki.
Hmm. Şatı canını çekmesin de.
Diş fırça yok canım çekmiyor ama.
Çok taze.
Tatlıyla bu aralar hani nedense maşallah diyeyim de canım hiç çekmiyor tatlı arkadaş. Çikolatalı mı?
Göz aklınıza geldi mi çikolatalı?
Çikolatalı çikolatalıymış. Benim de zaten iş şeylerim geldi arkadaşlar. Bakın diş fırçalarımı göstereyim size. Şöyle duruyor diş fırçalarım. Şöyle üç karton diş fırçası gelmiş ama bir tanesi yanlış gelmiş. Eksik gelmiş daha doğrusu. Burada da böyle kağıtlarım var çocuklara verdiğim. Onlar da geldi. Simba'mış da burada burada Simba'mış. Yani Simba'nın evini göstermedim size değil mi arkadaşlar? Turgut'un ayakkabılarının üstüne koymuş. Yerleri silmiş bugün.
Ayaklarımız sanışatı.
Simba'nın evini bakın arkadaşlar, çok seviyor. Şimdi güneş biraz şey yapıyor gerçi ama.
Bak bizim kedimiz bile namaza başladı.
Ee, e, Simba biliyorsunuz e, Peygamber Efendimiz de e, kedi besliyormuş. Sünnettir kedi beslemek. Simba biz hep namaz kılınca bizim e, seccademize oturuyor. O yüzden rahat hissetsin diye ona da böyle bir seccade koyduk. Çünkü Peygamber Efendimiz de seccadede yatırırmış kedisini. Öyle okudum. E, o yüzden de biz de Simba'ya böyle ev aldık. İşte seccade ve orada çok seviyor yatmasını, oturmasını. E, bakın burada da Turgut'un
Şatı. Şatı. Vallahi hani canını çekmesin aman diyeyim. Ya ne diyeyim?
çekme canım.
Bayağıdır yediğim şatı.
on üzerinden on mu?
Şu ama yumuşacık.
<laughs> İyi, afiyet olsun. Sağ olsun Turgut evde toplamış. Bugün işim yok.
Şatı var ya işte.
Şimdi ben burger yapımına geçeceğim arkadaşlar. Ama videom bayağı uzun oldu galiba. O yüzden şimdilik size veda ediyorum. Bakalım Dubai çikolatasını ya buraya ekleyeceğim ya bir dahaki videoda göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Bucuk.